Biz neden böyleyiz? Yuva kurarsın, herkes boşanmanı bekler. İş kurarsın, batacağın zamana iddiaya girerler. Birisiyle ortak olursun, kesin ayrılırlar derler. Başarırsın, acemi şansı. Kazanırsın, babadan kalmıştır. Yükselirsin, torpili vardır. Derler de derler. En sonunda düşersin, biz demiştik derler. Çevrenizdeki bazı insanlar iyi niyetli görünüp içi fesattır ve birinin paçasından çeker, hep olumsuz konuşur. Sorsan iyiliği için derler. Arkandan konuşur, yüzüne de söylerim derler. Bizim buralarda yapmadığını yapanı, yükselmediği yere çıkanı hiç sevmezler. Kesin bu işte bir ip var derler. Derler güzel kardeşim derler. Maalesef bazı insanlar böyleler. Ömer Ekinci'nin harika tespitleri bunlar. O kadar hoşuma gitti ki ben de sizinle paylaşmak istedim.